Buradan başlayalım. Huta nerf mi yedi öyle duydum da buff diyenler de var. Ben daha detaylı bakmadım. Önceki halini hatırlamıyorum çünkü karakterin. Ginevra Bowling. iki gün. Transit Arstotzka. seksen iki on iki yirmi üç. Matching data tamam. Bunlar da matching. İsim. Tamam, bu da matching. Geç aldım. Şu şey çok güzel değil mi? Ama sıradaki diyor o sırada. Nasıl bir dilleri varsa. <sighs> Arstotzka entry permit. İki hafta visit değil mi? Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. Erkek diyor sana, ben bir kontrol etmek istiyorum. Tamam. Yakup. Adamın adı Yakup'muş ya lan. Matching, tamam. Bu neye göre bunu bilmiyorum bu arada. Passport number. Bu da uyuşuyor. P V P olmayan oyunda karakteri çok nerflemeleri çok saçma. Aksine buff gelmeli. Kesinlikle bu arada pembe giy yelek giymiş şampanyo. O tarz bir şey söylemek istemem ama haklı. Ceza yedik mi? Ceza yedik mi? Oh, gelmedi ceza. Bunun üstüne bir soğuk su içelim. Dayı ticketlar işlemiyor artık. Bak bak geçiyorsun şu an, geçtin. Hadi içeride iyi eğlenceler. Genshin'e P V P gelmesi zor bu arada. Bir gacha oyununa P V P getirdiğin zaman oyun hardcore pay to win oluyor. Evet. Evet, <laughs> Joe Tyson aynı anda yazmış zaten.
Sen erkek misin? Sen erkek değilsin. Şu an olayı ne? Neyin? Oyunun mu? Daha dördüncü gündeyiz. Daha yeni başladık. altı ay görecek. Tamam, tamam, tamam. Semino Mikaela. Tamam. altmış üç seksen dört seksen iki on bir. Şuna bakmam lazım. Aa, aa, aa. Üzgünüm, üzgünüm ablacığım. Bu arada buradan daha iyi ülkeler var yaşamak için yani o istersen kaçır oğlum. Arstotzka'dan bahsediyor. Kur'an Shiro ödülleri diyor. O şeyle alakalı muhtemelen. Hmm, sadakat puanıyla alakalı. Daha ona bakmadım. Bugün iştirak sözleşmesini okudum bir buçuk saat. Phasmophobia sende yoktu değil mi? Hatırlamıyorum, olabilir. Bakalım hatta şimdi. Son Ejder kankam hoş geldin. Teşekkür ederim takip için. Ha bu gelmiş. Evet yokmuş. Erken erişimmiş bu da. Alırım ama sıkıntı olmaz. Selamünaleyküm. Aleyküm selam son Ejder. Ha sadakat puanları aynı. Bugün açtım aboneliği, <laughs> ilk abonem de geldi az çap ya. Çok teşekkür ederim. altı ay kalacak, çalışmayı planlıyor. Çalışma izni. Allah kadına benziyorsun ama. Açık data tamam. Ama çökmüşsün sen ya. Sara Barnoski dört F N. Magic data tamam. Tamam ablacığım. seksen üçte expire değil mi? Tamam. Geç ablacığım. Mesajınız vurgulayan alındı. Has.
İlk yayında Berfin diye biri vardı. Ona ne oldu acaba? Ben bilmiyorum bu arada. Dur. Mesajınızı vurgulayın, alındı. Bir. Bu ne? He, benim sadakat puanları ne? Bak çok alakam var, görüyor musunuz? <laughs> Deliyorum sen. <laughs> Ah, o kadar şeyim ki. Çok tazeyim ben ya. Immigration to Arstotzka. Orbistan. Yakup şu, adını okuyamadım Yakup. Rus Yakup. Buna verelim bence. Ay benziyor da fotoğraftakine. Al dayı al al. Geç hadi geç. Invite name mi? Al. Nasıl ya? Aa, bir harf mi değişikti? Hepsini kontrol edeceğim bu saatten sonra. Dayı bak iyi adamsın. Sevildin ama alamam. Aile besliyorum burada. Hadi dayı. Aile besliyorum ama kaç tane ceza yedim. İnşallah kadınsındır. <sighs> altmış altı kilogram. bir yetmiş sekiz bayağı uzunmuşsun sen ya. seksen dört, kırk dokuz. İsimler de uyuşuyor. Bunda bir sıkıntı yoktur değil mi? Yok değil. Dayının yanında dayı azimli. Dayı dayının ailesi var. Evet, eksi beş de oradan yedik. İyi, beş dolar var. Çocuğa vereceğim kesinlikle. Entertainment. Şu tipi almayacağız değil mi? Cinayetten aranıyormuş adama bak bir de. Cinayetten aranan adam buradan mı geçer? O da ayrı bir söz konusu ama çok detayına inmek istemiyorum bu tür konu. The suspicions invalid. Kurallar kitabında mı yazıyor? Aa, bölgelere de geçebiliyoruz. İyi, unutmuşum.
Çalışmak ne kadar? otuz gün. Tamamdır. Senin tip bana çok yanlış geliyor ama. seksen üç, seksen iki, on iki, on beş. Matching tamam. seksen üç tamam. Don't arrest me demeseydi basmayacaktım bu arada. Erkeksin, True Glorian issue. Öyle bir yer var mı? Varmış. Hadi yırttın. seksen iki, on bir, on üç. Tarihi geçmiş. Üzgünüm. Hata varsa düzeltilecek. Durum benlik değil. Bu katil mi? Az önceki muhtemelen katildi bu arada. Direkt don't arrest me dedi. Direkt beni yakalatma dedi. Bu, bu katil bu bu arada. Bunu nasıl yakalatacağım ben? Ne kitapmış be, çok işe yaradı. Kapıyı kapatıyorduk herhalde. İki gün kalacak ya. Yok mu ayrı bir yerden alabileceğim herhangi bir şey? Adam suçlu. Buldum adamı, adamı alamıyorum içeriye. Olaya bakar mısın ya?
Üzgünüm, başkasının yalan söyleyip söyleyememesi benim ilgilendiğim bir kısım değil. İyi, en azından oradan yapabiliyormuşuz. Transit on dört gün. Transit amacıyla on dört gün mü kalacaksın gerçekten de? Neydi bu? Hayya. Var mı şöyle bir yer? Kadına benziyorsun. İsimler uyuşuyor değil mi? Ben de meşgulüm. Aile beslemekle. Hadi. Bazen çok acımasız olabiliyorum, kendimi korkutuyorum. Gerçekte olsa bundan farklısını yapar mıyım diye sorguluyorum kendime. Oyunlarda özellikle. Aa, sen Japonsun. İki gün. I hate this damn country. Ben de ben de. elli yedi seksen dört numaralar uyuşuyor. Great Rapid diye bir yer gerçekten var mı? Neresi? United Federation. Great Rapid diye bir yer varmış. Ugh. Yazdığı şeye bak ya. Ceza gelmedi değil mi? Gelmesin. Aa, unuttun mu? Bunu mu unuttun gerçekten? Dur dur dur. Ziyaret edeceğim mi demişti o. Ha, kocamla yaşamaya geldim demiş. Cenah Rinker numaralar tutuyor. seksen dört seksen iki N Q. Neresi burası? Impor. Kural kitabı nerede?
Import'da N Q diye bir yer varmış. Numaralar da tutuyor. Hadi geçmiş olsun ablacığım. Da buraya gelmek ne kadar iyi bir seçimdi, o da ayrı bir konu. Japon abla rüşvet veren eleman geldi mi isim falan yana? Yok, gelmedi daha. Daha dördüncü gündeyim ve bitmiyor gün bu arada. Beşteyim pardon. To be used for denials only. Sadece şunu vermek için gönderiyorsun. Hmm. Orada vermemekle hata ettim. Gönder gönder gönder. Bugün bugün Allah'tan ceza yemedik. Bir espri yapacağım. Adamın kafası geleceğimden daha parlak. <laughs> Ah. Çıkmadı. Çok bayat bir espriydi bu arada. <laughs> Evet, farkındayım. <laughs> Ah. Erkeksin değil mi? Matching data tamam. Numaralar aynı. İsim. Piotr, tamam, kırk yedi. Ne, Antegria'da mısın sen? Antegria. Neresi? Outer. Tamam, öyle bir yer varmış. İyi, bir sıkıntı yok gibi. Thank you so much. She is just after me. Aa, bunun kadın, kadın eşinin belgeleri şey değil. Adamın fotosu kalemini çizmiş. Did you see my husband? Ablacım çok yanlış ülkedesiniz ya, öyle bir sıkıntı var. Ne yapayım? Geçireyim mi geçirmeyeyim mi? Chat'e göre yapacağım bunu. Geçireyim mi geçirmeyeyim mi? Direkt belge yok. Acıma hiç, alma. Aga çok acımasızsınız. Ama kesinlikle haklısınız. Çok acı, çok haklısınız bu konuda. Aa dur.
Geriye dönersem öldüreceğim. Şunu gerçek hayatta yaşadığını düşünsenize. Senin çocukların var. Benim ailem var ve ben gereksiz üç tane boğaz besliyorum. Uncle'ı niye besliyorum ben mesela? Öyle bir sıkıntı var. Amcayı niye besliyorum? Kararı tamamen kafaya saldığın zaman, beyne saldığın zaman bulamazsın. Abi <laughs> besleme. Kesinlikle bu arada. Kesin alkoliktir o. Bu seçim niye bu kadar beni etkiledi ya? Ablacım içeride de mutlu olamayacağınız. Ben seni cehennemden kurtarıyorum, öyle düşün. Ortada kalırım. Karının tipte ayarı yok zaten. Uncle very sick, uncle very hungry. on dolar kaldı. Ah. Bu ne? Bu kim? Upgrade bot mu? Ne? Isınalım mı bu gece? Isınırsak hastalık da kolay geçer. Aynen. Herkesi kurtarmış olurum. Ama herkes de aç yani, öyle bir sıkıntı da var. Uncle çok bile yaşadı. Kes, değil mi? Wife son abi bas direkt, hiç acıma. Immigrants taking job from locals. Aa şeyler, mülteciler insanlardan iş alıyormuş. Bu bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Track Champ looks quite good now. Aa.